Evet, evrak geldi. Biraz önce teslim aldım. Daha doğrusu evrak da değil yani. Bir parça kağıt işte. Bakalım ne yazıyor? Davalı Valide Atik Eğitim ve Araştırma Hastanesi Doktor Emre Acar. Hı. Evet, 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 evet. Yanlış tedavi ve ihmal.
Şaşırdın mı gerçekten buna? Tamam, Emre yakışıklı bir delikanlı ama o kadar da...
Beş milyon. Beş milyon cezai tazminat. Ve isteyen de kardeşi Ömer.
Beş milyon mu?
Aynen.
Cezai olduğuna göre ihmal olduğunu iddia ediyorlar demektir.
Avukatları kafayı yemiş herhalde.
Yok. Özden Kurtoğlu öyle deli değildir. Ağır ihmal var diyorsa vardır bildiği bir şey.
Beni de dava etmişti bir keresinde bu Özden.
Seni dava etmeyen avukat mı var ya?
Bravo ya. Benden sabahtan beri bir şeyler sakladınız, yalan söylediniz.
Ben yalan söylemedim. Yalan söylediğimi itiraf ettiğim kısımlar hariç. Ayrıca dava edilen de ben değilim. Çok komik. Değil mi doktor?
Hastam gelmiş.
Evet Emre. Bizden sakladığın şey ne?
Ömer bana çok kızgındı.
Evet, ben hastayı Cüneyt Bey'e yönlendirdim. Yarın görürse iyi olur. Olur tabii, test sonuçlarını ben de göreyim. Peki. Derya'nın erkek kardeşi Emre'yi ve hastaneyi dava etmiş.
Nasıl ya? Mahkemeye mi vermiş? Ya iyi de Emre'nin zaten başında bir disiplin soruşturması var. Bir de bu olursa?
İş bayağı kişiselleşti demek ki.
İş bayağı çetrefilleşti artık. Emre'nin çıkış yolu kalmadı. Ömer niye yaptı bunu?
Çünkü Emre'ye çok kızgındı. Emre yapma, bu kanunsuz bir şey.
Yapacak bir şey yok Zeynep.
Ya biraz düşün sonra konuşalım.
Düşünecek ya da konuşacak bir şey de yok. Alo. Evet, İstanbul'dan Doktor Emre ben. Evet, alıcının kan grubu A B negatif.
Emre'yi durdurmalıyız. Hem hastayı hem kendini mahvedecek.
Ben söyleyeceğimi söyledim, kendisi bilir.
Ya ama...
Aması yok. Batmak istiyorsa batsın.
Emre Hoca'yı gördünüz mü?
Yok Zeynep Hocam. Sabah girerken görmüştüm en son.
İstirahat halinde hastamız. Bir sıkıntı yok şu an için. Müsaadenizle.
Sağ olun hocam.
İpek Hanım, benim size bir şey söylemem gerekiyor.
Evet, nedir?
Emre.
Ne olmuş Emre'ye?
Acil Emre'yi bulmam gerekiyordu da buldum. Kolay gelsin.
Bulabildin mi?
Buldum. Bahçeye gelemem.
Tamam. Emre! Saçma sapan bir şey yapmadan önce bizi bir dinle.
Yaptım bile. Hastaneden ayrılmadan önce Ömer Derya'ya ikinci bir karaciğer daha buldu.
Nasıl yani? Kanser hastası birine nasıl karaciğer bulabilir?
Kara borsa. Antalya'da adı sanı bilinmeyen bir yerde ameliyat yapan bir doktor varmış. Saat beşte Derya'nın uçağı kalkacak.
Pis bir odada elinde testereyle bekleyen bir adamın yanına mı göndereceksin sen hastanı? Sen kafayı mı yedin ya?
Emre, sen böyle bir şey yapamazsın. Sen böyle bir şeyin parçası olamazsın.
Karışmayın benim.
İzin vermeyeceğim bunu yapmana.
Beni Hekimoğlu'nda gammazlamak mı istiyorsun? Git söyle o zaman. Her fırsatta yanımıza gelip milyarda bir şansınız olsa bile deneyin diyen o değil mi zaten?
Ya Derya bu şansı istiyor mu bakalım?
Bak ikiniz de suçluluk duygusuyla hareket ediyorsunuz. Kardeşi zaten ahlaki olarak suçlu. Derya'ya kanser bulaştırdı. Sen, senin yaptığın yasal olarak suç. Siz bir araya gelmiş kadını uçuruma itiyorsunuz beraber.
Başka çarem yok. Sizce Derya ölmek mi istiyor?
Her koşulda ölecek.
Çekil önümden Mehmet Ali. Çekilmeyeceğim.
Çekil önümden Mehmet Ali. Bir dur ya! Bir dur! Bir mantıklı düşün, bir kafanı çalıştır ya. Yasa dışı işler yapan bir cerrah. Kara borsadan bulunmuş bir ciğer. Sen kaç tane hastanın böyle kurtulduğunu gördün ha? Kaç tane? Bak bu yaptığın ne Derya yine de seni kurtaracak. Tamam mı? Sadece senin üstüne bir pislik daha kalacak. Şimdi git hastanın yanına. Doğru olanı yap Emre.
Çekil önümden Mehmet Ali.
Annem hazır mı?
Havaalanına biz de gideceğiz onlarla.
Anneme dondurma alsak olur mu?
Olmaz, zararlı. Yiyemez annem.
Dondurma da süt var akıllım.
Evet ama şeker de var akıllım.
Dur bakalım Emre abi söylesin.
Ee, ne diyecektim ben size kızlar?
Anneme dondurma alalım mı almayalım mı?
Havaalanında.
Ha. Ee, kızlar galiba gerek kalmadı.
Bak ben sana dedim, dondurma yok.
Yok. Havaalanına gitmenize gerek kalmadı çünkü anneniz gitmeyecek. Eve dönecek.
Zeynep.
Zeynep abla, annem eve geliyor.
Oley, öyle mi? Çok sevindim.